Arkadaşlar herkese merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün takipçilerimizin önerdiği destelere bakacağız ve bana gönderdiler. Abi bununla oynar mısın? Bununla oynar mısın? Şununla oynar mısın diye takipçilerimden gelen destelerle oynayacağız. Lütfen takipte kalın. Eğer siz de oynamamı istediğiniz deste varsa Emobasi YouTube, Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Mesajlarınızı alıyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Hadi o zaman oyunumuza geçelim. Oyunumuza geçmeden önce videoya like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. Emir arkadaşımızın göndermiş olduğu liste bu arkadaşlar. Mega Şövalye, Şövalye, Prens, Tomruk, Tesla, Çarpma, Goblin Çetesi ve Okçu Kraliçe. Bu desteğiyle maç kazanmaya çalışacağız. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Hadi o zaman hemen başlıyoruz. Savaş dedik ve bakalım ne olacak. Ama zannediyorum ki kaybedeceğim. Umarım eğlenceli, umarım zevkli bir video olur arkadaşlar. Bunun özelliği var. Bu kayboluyor biliyorsunuz. Yani şöyle özelliğini bir kullanalım bakalım nasıl. Gayet de iyi aslında. Ama çok çabuk öldü ya. Ben şunu şuradan almam lazım. Bu destelerle ben oynayamıyorum arkadaşlar. Öncelikle onu belirteyim. Bakın gördünüz mü? <laughs> Yaptığımız yanlışlık. Adamın kalesine de bu şekilde dokunmuş olduk. Gerçekten destemiz bana göre berbat. Yani hani benim oynayış tarzıma göre berbat. Benim oynadığım kartlardan bir tane şu var. Bu çok iyi ve bunu şu anda salacağım arkadaşlar. İşte böyle. Arkasından şunları, goblinleri salacağım. Ama pek bir iş yapmadı arkadaşlar. Yani çünkü bu kartlarla dediğim gibi pek oyun alacağımı düşünmüyorum açıkçası. Şöyle okçu koyalım şöyle. Ama dediğim gibi maalesef iki kalemizde kaybettik. Üçüncü kalemizde an itibariyle kaybediyoruz arkadaşlar. Ve kartların seviyesi benim çok düşük. Bu sebepten dolayı da ne yazık ki rakibim beni alt etmesi çok daha kolay oluyor. Hemen şunu önden salacağım. En azından koşup vurduğu için Tesla'yı da şu şekilde salacağım. Biraz orada işi yapar diye düşündüm ama yapmadı hiçbir şey. Evet, ilk oyunumuzu kaybettik. Yani bu deste karşımızdaki rakibe göre pek bir şey ifade etmedi açıkçası. Evet arkadaşlar, bu destemizde de yine Mega Şövalyemiz var. Goblin fıçısı var. Bu ikisinden çok umutluyum. Hatta bu ilk 4 sıradakinden çok umutluyum. Havai fişekçi var. Oklar var. Yine Tesla'mız var. Cehennem ejderhası var. Korumalar var ve dondurma var. Hadi bu desteğiyle de bir savaşalım. Umarım kaybettiğimiz kupaları burada alırız arkadaşlar. Goblin fıçısıyla başladık ve Goblin fıçısı, evet dediğim gibi umutlu olduğum kartlardan bir tanesiydi. Ve gayet iyi bir şekilde işini de yapıyor arkadaşlar. Hemen şu kartı atacağım şu şekilde. Hemen arkasından bir de ben şunu da salayım şöyle, cehennem ejderhası. Ne derece doğru gidiyorum onu bilmiyorum ama sanırım doğru bir karar verdik ve cehennem ejderhası direkt kaleye saldırdı. Çok güzel, hemen şunu da oklarla alalım. O kaleyi almak istiyorum çünkü. Alamadık. Hemen şöyle şuraya doğru çekelim. En azından diğer kaleden de ateş alsın diyecektim ama almadı ateşi. Şöyle o zaman Tesla'mızı kuralım. Tesla da vursun. Ama mesela Tesla vurduktan sonra şöyle bir şok etkisi yaratsaydı mesela çok daha iyi olurdu. Öyle düşünüyorum. Bu destede iksir maliyeti biraz yüksek ama dediğim gibi tamamen güvenebileceğim kartlardan oluşuyor. Özellikle bahsettiğim ilk o 4 sıra. Tamam, oklarını kullandığı iyi oldu. Mesela cehennem ejderhası yerine minyonlar veya minyon sürüsü olsaydı bence bir tık daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Ama tabii arkadaşımızın destesi ve o desteğe göre de oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada hiçbir kartın evrimi de yok bende bu kartlardan.
Onu da belirteyim arkadaşlar. Hemen şunu da şöyle salıyorum. Orada bir dondurmamız var. Dondurmamızı da şöyle ekledik arkadaşlar. Tekrardan şunu attık ve kaleyi aldık. Hadi hayırlısı olsun. Şunu pek fazla yaklaştırmak istemiyorum. Mega şövalyeyi saldık tekrardan. Şu fişekçiyi de bir salalım arkasından. Biz ana kaleye saldırı yapmayacağız. Onun için şu şekilde bir taktik yapacağım. Böyle dondurmayı yaptık. En azından şunun da 60 oldu. Oo, çok güzel. Ana kaleye de ama pek de önemi yok. Şunları hoplata zıplata şöyle biraz geriye götürelim arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu kaleden de bir umutlu olacağız gibi. Hemen şunu da salalım. Pek bir işe de yaramadı açıkçası. Gerçekten pek bir işe yaramadı. Hemen şunu benim atmam lazım. Arkadaşlar şurayı dondurabilirsem çok iyi olur. Dondurdum ama hiçbir işe yarayacağını düşünmüyorum. Çünkü artık buradan da iş işten geçti. Gördüğünüz gibi kendi destem olmadığı takdirde hiçbir şekilde <laughs> oynayamıyorum. Ne yazık ki. Bu maçtan sonra da bir tane kendi destemle savaşacağım. Yani söylediğim gibi kendi destemle oynadığım zaman gerçekten bir özgüven geliyor ve daha iyi oynuyorum arkadaşlar. Hemen şunu göndereceğim hızlı bir şekilde. Şöyle bir attık. Bu bütün iksirlerini harcadı sanırım. Öyle görünüyor. Şöyle hemen özelliğimizi de açalım. Onu bize uğrattığından daha fazla zarara uğrattık arkadaşlar. Şu an gayet iyi durumdayız. O şu an çok çok zararda. Hemen şöyle bir mini Pekka'yı da salacağım. Bir kere bile vursa alacak onu. Mini Pekka'nın bu arada gücünü arttırmaları çok güzel olmuş. Ona tek vuruşluk işi var. Bu kadar. Evet, kalesini aldık arkadaşlar. Şimdi Goblin Stein'i şöyle koyacağım. Atmasaydı iyiydi ama her iki tarafa ayırdım. Çünkü bu taraftan da bir atak yapmayı düşünüyorum. Oraya depremi koydu. Ben de hemen şuraya şunu göndereceğim. Şunu da bir çalıştırayım. En azından arkasındaki iskeletler bir yok olsunlar. Yani adam oyunu kabullenmiş gibi. Şu an kart atmıyor dediğim anda bir kart geldi. Muhtemelen bu taraftan göndereceği kart belli. Onu göndersin, alsın orayı. Biz zaten burayı aldık sayılıyor arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi tam olarak söylediğim buydu işte. Kendi kartlarım güven veriyor bana ve daha iyi oynamamı sağlıyor. Sizler ne düşünüyorsunuz benim destem hakkında? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada akşam 9'da canlı yayınımız var.